Bu yıl iki defa faiz artırımı gelecek. Yani şu anki sıfır sıfır yirmi beş olan faizin altmış altmış beş baz puanlarda bir yerde oturması bekleniyor. Diğer taraftan iki bin on beş on altı yılı boyunca da dört defa sıfır yirmi beşten toplam bir puanlık bir faiz arttırımı geleceği fiyatlıyor.
O zaman işte bir buçuk diyorsun.
Ya evet, yani bir altmış, bir altmış beş gibi bir seviyeden bahsediyorum. Bu açıdan bakıldığında şu anki fiyatların, özellikle dolar endeksinin iki bin on beşteki iki tane faiz arttırımını fiyatladığını ama iki bin on altıya daha dokunmadığını düşünüyorum. Kendi adıma dolar endeksinin senenin ilerleyen aylarında yüzün üzerine atabileceğini, yani biz birinci arttırımı görüp ikinci arttırımı da yavaş yavaş tarihini aldıktan sonra o endeksin tekrar yüz üzerine atacağını düşünüyorum. Ama daha büyük oranda fiyatlama bence tahvil faizlerinde olacak. Şu an ne oluyor diye ayağa kalktığımız o iki otuzluk Amerikan on yıllık tahvil faizinin ki iki on beşe geldi. Bakarız birazdan tekrar ona. iki elli ve üzerine atması da bence yılın yarısından sonra olacak. Çünkü daha bunu, daha bırak iki bin on altıyı, iki bin on beşteki iki faiz arttırımını bile doğru dürüst fiyatlamayan neresi var diye soracak olursan Amerikan tahvil faizleri var. Oradan da sirayet edecek olan Alman tahvil ve Avrupa'daki kıta tahvil faizleri var bence.
Dolayısıyla burayı da yakından takip edeceğiz. Amerika'da temel sorunlardan bir tanesi de şu, Fed'le ilgili olarak. Eğer bir ekonomi yüzde beş nokta dört işsizlik oranına düşmüş ve hala maaş artışlarını sağlayamıyorsa, yıllık iki, iki nokta ikide ise maaş artışı, o zaman ne zaman faiz, e, gerçekten artabilir? Ne zaman gerçekten hane halkı harcaması üzerindeki etkisi bunun görülebilir ki enflasyonda oluşsun?
E, bu güzel bir soru. Aslında Çin'in de Fed'in de çok sık baktığı bir konu bu ve bu açıdan da e, moralleri bozan, aslında çarşamba günü moralleri bozan, e, özür dilerim, cuma günü moralleri bozan konulardan bir tanesi de buydu. Yani aslına bakarsan e, tarım dışı istihdam verisinin kötü gelmesinden ziyade senin bahsetmiş olduğun şu yüzde iki nokta ikiyi bulduramayan, e, aşamayan diyelim, iki nokta üçlük bir yıllık beklenti varken iki nokta ikiler civarında kalan maaşlardaki artış.
iki nokta ikiyi aşamayan.
Gel şuraya bir bakalım. Arkasına Akbank'a gideriz. Benzer bir konuyu soracağız. Aslında burası enteresan açıl. Yani iki bin, e, bunu hatta biraz daha geri, geriye götüreyim. Amerika'da maaşlar haftalık olarak hangi, daha doğrusu haftalık maaşların yıllıklandırılmışı hangi oranda gidiyormuş diye şöyle bir bakalım. Burası sene iki bin sekiz, yani kriz öncesinden bahsediyoruz.
sekiz.
iki bin sekizli senelerde Amerika'da ortalama yüzde üç buçuklar bandında bir faiz e, maaş artışı varmış yıllık. Şurası iki bin sekiz. iki bin sekizden sonra sert bir krizin etkisi ve e, eksilere kadar gelen, özür dilerim, daha doğrusu yüzde birlere kadar, bir buçuklara kadar inen bir maaş artışı görüyoruz. Şurası da iki bin on ikide bir kez daha geri çekilen ve yüzde bir buçuğa kadar düşen verimlilik adı altında bir miktar ama işten çıkartmalarla, maaşların dondurulmasıyla e, maaşların kıpırdayamadığı dönem. Burası ise açıl Hafif hafif toparlamaya çalıştığı ve tekrar yüzde iki bandın üzerine atmaya çalıştığı yer. Ama senin söylediğin hikaye şu, yüzde ikileri eğer taban kabul edecek olursak yüzde iki, iki nokta iki bandında gidip gelen bir Amerika'da e, maaş artışı var. Ve sen de diyorsun ki eğer
Az değil, beş yıldan bu yana böyle gidiyor bir de yani.
öyle ve hani Fed'in de bakmış olduğu nokta bu. Burası diyor ki ne zaman e, yükselecek? İşte burasının ne zaman yükseleceği bence önemli bir konu ama şunu da göz ardı etmeyelim. Amerika'da beş nokta dörtlere kadar düşen bu e, işsizlikte çok büyük oranda gerçekten katıl, hem katılım oranı artıyor hem de e, evet hem de bir yandan da bakıldığında part-time çalışanların oranı çok yüksek.
Katılım, katılımdan var. altmış iki nokta sekiz katılım oranı.
Yani Amerika'da bu maaş sisteminin yükselmemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi part-time çalışanların ağırlığının yüksek olması. Ama bir de geri adım atıyorum. Geçtiğimiz bir iki ay içerisinde işte Walmart'larda başlayan, diğer birçok Amerika'nın önemli perakende zincirine yansıyan maaşları arttırıyoruz. Maaşlarda işte yüzde on on beşlik civarında yıllar, pardon yüzde beş ile on, on civarında artışları öngörüyoruz diyen açıklamalar da oldu. Yani uzun lafın kısası yüzde evet yüzde iki nokta iki belki gerçekten şey değil, ee, çok yüksek değil ama bakıldığında burada bir toparlama oldu.
Onlar daha olmamış. Olduğu zaman göreceğiz. Çok cazip değil.
Aşması gereken yerinde senin söylediğin gibi iki nokta üç iki nokta dörtler olduğunu görüyoruz. Bakalım bu olacak mı?